Herkese tekrardan merhaba. Nobel Fizik Ödülleri'ni işlediğimiz ilk videonun ikinci bölümüyle yeniden sizlerleyiz. Bu bölümde bin dokuz yüz elli birden günümüze Nobel Fizik Ödülleri'ni kimler nasıl almaya hak kazanmış ona yakından bir bakış atmaya devam ediyoruz. Ve videoya başlarken abone olmayı, içeriklerimiz ilginizi çekiyorsa beğenmeyi de unutmayın. İyi seyirler. bin dokuz yüz elli bir John Douglas Cockcroft ve Ernest Thomas Sinton. Atom çekirdeklerinin parçacık hızlandırıcıları ile yapay olarak dönüştürülmesi bu ödüle hak kazanmalarına sebep oldu. Bu, nükleer fiziğin deneysel temelini atmış ve nükleer enerji araştırmalarına yol açmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık yirmi üç bin dolar. bin dokuz yüz elli iki Felix Bloch ve Edward Miles Purcell. Nükleer manyetik rezonansın yani N M R'ın keşfiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu teknik, moleküler yapıları incelemek ve manyetik rezonans görüntüleme gibi tıbbi teşhis yöntemlerinin geliştirilmesi için temel oluşturdu. Kazanılan ödül yaklaşık otuz üç bin dolar. bin dokuz yüz elli üç Fritz Zernike. Faz kontrast mikroskobunun geliştirilmesiyle bu ödüle hak kazandı. Bu mikroskop canlı hücreleri boyamadan gözlemlemeyi mümkün kılarak biyolojik araştırmalarda devrim yaratmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık otuz üç bin dolar. bin dokuz yüz elli dört Max Born ve Walter Bothe. Born'un kuantum mekaniğindeki temel araştırmaları, özellikle dalga fonksiyonunun olasılıkçı yorumu ve Bothe'nin eş zamanlı yöntem ve bununla yaptığı keşifleri bu ödüle layık görülmelerini sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık otuz üç bin dolar. bin dokuz yüz elli beş Willis Lamb Junior ve Polycarp Kusch. Lamb'in hidrojen spektrumunun ince yapısıyla ilgili keşifleri ve Kusch'un elektronun manyetik momentinin hassas belirlenmesiyle bu ödüle hak kazandılar. Kazanılan ödül yaklaşık otuz üç bin dolar. bin dokuz yüz elli altı William Shockley, John Bardeen ve Walter Hauser Brattain. Yarı iletkenler üzerindeki araştırmaları ve transistör etkisinin çığır açan keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu buluş, modern elektroniğin temelini atarak bilgi teknolojileri ve bilgisayar devriminin yolunu açmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık otuz sekiz bin dolar. bin dokuz yüz elli yedi Chen Ning-Yang ve Tsung Dao Lee. Parite yasalarının temel parçacık etkileşimlerinde ihlal edildiği yönündeki keskin araştırmalarıyla bu ödüle hak kazandılar. Bu keşif, zayıf etkileşimlerin doğasına dair anlayışımızı temelden değiştirmiştir. Kazanılan ödül yaklaşık otuz sekiz bin dolar. bin dokuz yüz elli sekiz Pavel Cherenkov, Ilya Frank ve Igor Tamm. Cherenkov radyasyonunun keşfi ve bunun açıklanmasıyla bu ödüle layık görüldüler. Bu radyasyon yüksek enerjili yüklü parçacıkların ortamda ışıktan daha hızlı hareket etmesiyle oluşur ve parçacık dedektörlerinde kullanılır. Kazanılan ödül yaklaşık kırk bin dolar.
bin dokuz yüz elli dokuz Emilio Segre ve Owen Chamberlain. Antiprotonun keşfiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu, antimaddenin varlığını deneysel olarak doğrulayan ve parçacık fiziği standart modelini destekleyen önemli bir başarıydı. Kazanılan ödül yaklaşık kırk bin dolar. bin dokuz yüz altmış Donald A. Glaser. Baloncuk odasının icadıyla bu ödüle layık görüldü. Bu cihaz, yüklü parçacıkların yollarını gözlemleyerek yeni atom altı parçacıkların keşfine olanak sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık kırk dört bin dolar. bin dokuz yüz altmış bir Robert Hofstadter ve Rudolf Mössbauer. Hofstadter'in atom çekirdeklerinde elektron saçılması üzerine öncü araştırmaları ve Mössbauer'in gama radyasyonunun titreşimsiz rezonans emiliminin yani Mössbauer etkisinin keşfiyle bu ödüle hak kazandılar. Kazanılan ödül yaklaşık kırk dokuz bin dolar. bin dokuz yüz altmış iki Lev Davidovich Landau. Yoğun madde fiziğinde özellikle sıvı helyumdaki süper akışkanlık teorisi için öncü teorileriyle bu ödüle layık görüldü. Bu teori maddenin kuantum davranışlarının makroskopik düzeyde nasıl ortaya çıktığını açıklamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık kırk dokuz bin dolar. bin dokuz yüz altmış üç Eugene Wigner, Maria Goeppert-Mayer ve Hans Jensen. Wigner'in atom çekirdeği teorisine ve temel parçacıkların simetri ilkelerinin keşfine katkıları ve Goeppert-Mayer ile Jensen'in nükleer kabuk yapısı modelinin keşfiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu model atom çekirdeğinin kararlılığını açıklamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık elli bir bin dolar. bin dokuz yüz altmış dört Charles Hard Townes, Nikolay Gennadievich Basov ve Alexander Mihailovich Prokhorov. Lazer ve maser prensibinin çığır açan keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Kazanılan ödül yaklaşık yine elli bir bin dolar civarı. bin dokuz yüz altmış beş Richard Feynman, Julian Schwinger ve Shinichiro Tomonaga. Kuantum elektrodinamiği üzerine temel çalışmalarıyla bu ödüle hak kazandılar. Işık ve maddenin etkileşimlerini açıklayan bu teori, fiziğin en doğru teorilerinden biri olarak kabul edilir ve parçacık fiziğinde devrim yaratmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık elli iki bin dolar. bin dokuz yüz altmış altı Alfred Kastler. Atomlarda optik rezonansı incelemek için optik yöntemlerin keşfi ve geliştirilmesiyle bu ödüle layık görüldü. Bu teknikler atomların enerji seviyelerini ve manyetik özelliklerini anlamak için kullanılmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık altmış iki bin dolar. bin dokuz yüz altmış yedi Hans Bethe. Yıldızlardaki enerji üretimi teorisiyle bu ödüle hak kazanmıştır. Bethe, yıldızların hidrojen füzyonu yoluyla nasıl enerji ürettiğini açıklayarak astrofizik alanında büyük bir ilerleme sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık altmış sekiz bin dolar.
bin dokuz yüz altmış sekiz Luis Walter Alvarez. Hidrojen kabarcık odası tekniğine katkıları ve çok sayıda rezonans halinin keşfiyle bu ödüle layık görüldü. Bu, yeni temel parçacıkların gözlemlenmesi ve özelliklerinin belirlenmesi için önemli bir araçtı. Kazanılan ödül yaklaşık yetmiş üç bin dolar. bin dokuz yüz altmış dokuz Murray Gell-Mann. Temel parçacıkların sınıflandırılması ve etkileşimleri teorisine katkılarıyla bu ödüle hak kazanmıştır. Kuark modelini önererek proton ve nötron gibi hadronların daha temel parçacıklardan oluştuğunu öne sürmüştür. Kazanılan ödül yaklaşık yine yetmiş üç bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş Hannes Alfvén ve Louis Néel. Alfvén'in plazma fiziği alanındaki temel çalışmaları ve Néel'in antiferromanyetizma ve ferromanyetizma alanındaki keşifleri sayesinde bu ödüle layık görüldüler. Bu çalışmalar manyetik malzemelerin anlaşılmasına büyük katkı sağlamıştır. Kazanılan ödül de yaklaşık yetmiş sekiz bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş bir Denis Gabor. Holografik yöntemlerin icadı ve geliştirilmesiyle bu ödüle hak kazanmıştır. Holografi, üç boyutlu görüntüler oluşturmak için lazer ışığı kullanan bir tekniktir ve çeşitli alanlarda uygulama bulmuştur. Kazanılan ödül yaklaşık seksen sekiz bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş iki John Bardeen, Leon N. Cooper ve John Robert Schrieffer. Süperiletkenlik teorisi, özellikle B C S teorisiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu teori, belirli malzemelerin çok düşük sıcaklıklarda elektriksel direnci neden kaybettiğini açıklamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık doksan dört bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş üç Leo Esaki, Ivar Giaever, Brian David Josephson. Yarı iletkenler ve süper iletkenlerde tünelleme fenomeninin keşfiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu, elektronların potansiyel bariyerlerden geçme yeteneğini ve elektronik cihazların geliştirilmesini açıklamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık yüz altı bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş dört Martin Ryle ve Anthony Hewish. Ryle'ın radyoastronomideki öncü araştırmaları ve radyo teleskop dizilerinin geliştirilmesi, Hewish'in ise pulsarların keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Kazanan ödül yaklaşık yüz yirmi bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş beş A G M Bohr, Ben Mottelson ve James Rainwater. Atom çekirdeklerinin kolektif hareketleri ile parçacık hareketlerinin birleşimini gösteren çekirdek modelinin geliştirilmesiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu model, çekirdek fiziği alanında önemli bir ilerleme sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık yüz kırk bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş altı Burton Richter ve Samuel C C Ting. J P S I parçacığının bağımsız keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu keşif yeni temel parçacık ailesinin varlığını kanıtlayarak parçacık fiziği standart modelini güçlendirmiştir. Kazanılan ödül yaklaşık yüz elli bin dolar.
bin dokuz yüz yetmiş yedi Philip Anderson, Sir Neville Mott ve John Van Vleck. Manyetik ve düzensiz sistemlerin elektronik yapısının teorik araştırmalarıyla bu ödüle hak kazandılar. Bu çalışmalar yarı iletkenler ve manyetik malzemeler gibi yoğun madde fiziği alanındaki gelişmelere zemin hazırlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık yüz altmış bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Piotr Kapitsa, Arno Penzias ve Robert Wilson. Kapitsa'nın düşük sıcaklık fiziğindeki temel buluşları, Penzias ve Wilson'ın ise kozmik mikrodalga arka plan radyasyonun çığır açan keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu keşif, büyük patlama teorisinin önemli bir kanıtını sunmuştur. Kazanılan ödül yaklaşık yüz yetmiş bin dolar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Sheldon Lee Glashow, Abdus Salam ve Steven Weinberg. Elektrozayıf etkileşimlerin birleşik teorisine katkılarıyla bu ödüle hak kazandılar. Bu teori, elektromanyetik kuvvet ile zayıf nükleer kuvvetin tek bir kuvvet olarak anlaşılabileceğini göstererek parçacık fiziği standart modelinin önemli bir köşe taşı olmuştur. Kazanılan ödül yaklaşık yüz doksan bin dolar. bin dokuz yüz seksen James Cronin ve Paul Fitch. K mezonlarının bozunumunda C P simetrisinin yani yük parite ihlalinin keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu, evrendeki madde, antimadde asimetrisini anlamak için önemli bir buluştu. Kazanılan ödül yaklaşık iki yüz bin dolar. bin dokuz yüz seksen bir Nicholas Bloembergen, Arthur Schawlow ve Kai Siegbahn. Bloembergen ve Schawlow'un lazer spektroskopisinin geliştirilmesi ve Siegbahm'ın yüksek çözünürlüklü elektron spektroskopisinin geliştirilmesiyle bu ödüle hak kazandılar. Kazanılan ödül yaklaşık yine iki yüz bin dolar. bin dokuz yüz seksen iki Kenneth Wilson. Kritik fenomenler üzerine yaptığı çalışmalar ve yeniden normalleştirme grubunun geliştirilmesiyle bu ödüle layık görüldü. Bu, faz geçişleri gibi karmaşık sistemleri anlamak için güçlü bir teorik çerçeve sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık yüz altmış bin dolar. bin dokuz yüz seksen üç Subrahmanyan Chandrasekhar ve William Alfred Fowler. Chandrasekhar'ın yıldızların evrimi ve kararlılığını etkileyen fiziksel süreçler üzerine teorik çalışmaları ve Fowler'ın evrenin kimyasal elementlerinin oluşumundaki süreçler üzerine araştırmalarıyla bu ödüle layık görüldüler. Kazanılan ödül yaklaşık iki yüz otuz bin dolar. bin dokuz yüz seksen dört Carlo Rubbia ve Simon van der Meer. CERN'de W ve Z bozonlarının keşfinde oynadıkları öncü rolle bu ödüle hak kazandılar. Bu parçacıklar zayıf nükleer kuvvetlerin taşıyıcılarıdır ve standart modelin en önemli parçalarını oluştururlar. Kazanılan ödül yaklaşık iki yüz on bin dolar. bin dokuz yüz seksen beş Klaus von Klitzing.
Kuantum Hall etkisinin keşfiyle bu ödüle layık görüldü. Bu etki iki boyutlu bir elektron gazında elektrik iletkenliğinin kuantize olduğunu göstererek temel fizik sabitlerinin hassas ölçümlerine olanak sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık iki yüz yirmi bin dolar. bin dokuz yüz seksen altı Ernst Ruska, Gerd Binning ve Heinrich Rohrer. Ruska'nın elektron mikroskopunun geliştirilmesi ve Binning ile Rohrer'in taramalı tünelleme mikroskopunun icadıyla bu ödüle hak kazandılar. Kazanılan ödül yaklaşık iki yüz seksen bin dolar. bin dokuz yüz seksen yedi George Bednorz ve Alex Müller. Süper iletkenlikte yeni, yüksek sıcaklıklı seramik malzemelerin keşfiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu, süper iletken malzemelerin daha yüksek sıcaklıklarda kullanılabilmesinin önünü açarak teknolojik uygulamalar için büyük bir potansiyel yaratmıştır. Kazanılan ödül yaklaşık dört yüz bin dolar. bin dokuz yüz seksen sekiz Leon Lederman, Melvin Schwartz ve Jack Steinberger. Nötrinolar için ikinci bir türün keşfi ve leptonların çiftli yapısının gösterilmesiyle bu ödüle hak kazandılar. Bu parçacık fiziği standart modelinin daha da gelişmesine katkıda bulundu. Kazanılan ödül yaklaşık dört yüz bin dolar. bin dokuz yüz seksen dokuz Norman Ramsey, Hans Dehmelt ve Wolfgang Paul. Ramsey'in atomik saatlerdeki gelişmeler ve atomik spektral hatların hassas ölçümleri, Dehmelt ve Paul'un iyon kapanı tekniklerini geliştirmesiyle bu ödüle layık görüldüler. Bu teknikler tek tek atomları ve iyonları kontrol etme ve inceleme yeteneği sağlamıştır. Kazanılan ödül yaklaşık dört yüz bin dolar. Buraya kadar olan kısım Nobel Fizik Ödülleri tarihinin ikinci bölümüydü. Üçüncü ve son bölümde görüşmek üzere.